Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu taktikleri vereceğim. Öncelikle videomuza şöyle başlayalım. Bakın, bir iki parmağınız var. İkisini de çatı ve şey zemin için kullanın. Şimdi arkadaşlar, birinci kuralınız build açmak. İki elinizi zemine ve çatıya kullanın. Bakın, build açacağım. Gördünüz mü? Birinci açmamız bu. Elinizde bir de rahat açabileceğiniz bir tuş. Ben R'ye alıştım. Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Bu ultimizi açtık. Bunu yapa yapa eliniz alışacaktır, merak etmeyin. Eliniz kasıyorsa buradan gelip yerinizde olsam F P S'inizi düşürüyor. Ben şöyle kullanıyorum düzenlemeyi. Sıfırla da sadece bu. Ee, şey ikisinde de kullanmıyorum. Düzenlede de kullanmıyorum. Sıfırla da. Çünkü oyununuzun F P S'ini düşürüyor bu. Yerinizde olsam bunu sıfırla da veya hiçbirinde kullanın. Düzenlede ve düzenlemede F P S'inizi düşürüyor. Önerim bu. Sonra, e, bakın şurada gördüğünüz önceden düzenle seçeneği var yapın. Basit düzenleme olmasın. Yani böyle açabiliyor. Yeni başlayanlar için açabilirsiniz. Turbo inşaat var olsun. Yapı seçimi sıfırlası var olsun. Tek kullanımlık eşyaları otomatik olarak sağ almak var olsun. Bu çok önemli. Ben silahları otomatik kullanmayı, e, yok, oynamıyorum. Alıp değiştirmek için basılı tutmak, yani mesela ben E C ile değiştirmek için basılı tutacağım. Bu var olsun. Sonra harekette kapıları otomatik açmak size avantaj kazandırır. Depar aç kapı zaten açık. Bunları ellemiyoruz. Sonra buradan sese, oyununuz kasıyorsa anayı da birazcık daha düşürelim. Müziği ben sıfırda kullanıyorum. Müzik lobi yüzde yüz ses, ama müziği kapayınca buradaki müzikteki her şey gidiyor. Ses kalitesini düşükte kullanın, rahatsız edici. Arka plan seslerini ben kapalıda kullanıyorum donması diye. Ses çıkışı kendi şeyime, e, kulaklığıma göre ayarladım. Onu siz artık kulaklık takıyorsunuz falan bilmem. Siz yapın onu. Sonra görüntüde pencere modu, çözünürlük gördüğünüzü bence yapın. Bu bilgisayarınız yüksekse bunu yüksekte kullanın. Vereceğim taktikler bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir diğer video için like atın.